Arkadaşlar merhaba, bundan önce mutasyonun e, yapmıştım ama sesle ilgili sorun çıktığı için tekrar yazılmış kabın üzerinden yapacağım. O yüzden şimdiden söyleyeyim dedim. Burada mutasyonu, modifikasyonu, mutasyon modifikasyon arasındaki farkı, adaptasyonu, varyasyonu, doğal seçilimi ve yapay seçilimi işleyeceğiz bu videoda. Zaten ben yukarıya dakikalarını, saniyelerini koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aşağıya da yazacağım. İlk olarak ben bir örnekle başladım. Altı parmaklılık. Bakın bu normalde biz bireyler beş parmaklı oluyoruz. Ama mutasyonlu bireyler altı parmaklı oluyor. Yani bizim normal görünümümüzden farklı. Mutasyonun en şeyi bu aslında, önemli özelliği. Albino. Biz normal bireyler e, ten rengimiz belli ama bu albinolardaki bembeyaz. Bizim ten, onlarda melanin pigment dediğimiz ten rengini oluşturan pigment olmadığı için albino oluyorlar. Dört boynuzlu keçi, iki boynuzlu keçidir normalde bizim bildiğimiz keçiler ama bu dört boynuzlu keçi mutasyondur. Van kedisi yine normal kedilerden farkı, bu Van kedileri mavi ve yeşil, yani iki gözü birbirinden farklı oluyor ama normal bizim bildiğimiz kedilerde böyle bir özellik yok. Mutasyona canlının genetik yapısında meydana gelen değişmelere diyoruz. Genetik yapı dediğinde kromozom, D N A, nükleotit aslında bizim genetik yapımızı oluşturan önemli materyallerin değişmesiyle oluşuyor. Yani bu aslında bunun kalıtsal olmasına çok büyük sebep. Buna da şöyle diyebiliriz. Mesela böyle bir D N A dizilimimiz var. Bakın bu D N A dizilimiyle bu aynı. Sadece bir tane harf değişmiş. Bakın bir tane harfin değişmesiyle aslında bir mutasyon ortaya çıkıyor. Bu normal bir kedinin D N A dizilimi ise bu Van kedisi ortaya çıkarıyor. Bu beş parmaklı bir bireyin D N A dizilimi ise bu altı parmaklı bir birey haline geliyor. Bizim D N A'mızdaki, nükleotitlerimizdeki bu dizilimin bir harfinin bile değişmesi mutasyon sebep oluyor, olabiliyor bakın. Şimdi mutasyon özelliklerine gelecek olursak da üreme hücrelerinde görülen mutasyon kalıtsal oluyor. Kalıtsal da ne demek? Üreme hücrelerinde meydana geliyor demek ve kalıtsal çeşitlilik sağlıyor demek. Bu ne demek? Normal bir kedi olması gerekirken Van kedisi meydana geliyor. Beş parmaklı yerine altı parmaklı bireyler oluşuyor. Normal sağlıklı bir birey yerine Down sendromlu bireyler oluşabiliyor. Bu nedenle kalıtsal çeşitliliği de sağlıyor aslında. Kalıtsal deyince bunu da aklımıza getirebiliriz. Ve o an o, o canlıyı değil ondan sonraki nesle aktarılıyor. Bakın bu kalıtsal dendiğinde gelecek nesle aktarılıyor. Canlı ilgilendirmeyebilir ama gelecek nesline aktarılabiliyor. Mesela bir anne baba sağlıklı olup Down sendromlu bireyler ortaya gelebiliyor. Vücut hücrelerinde görülen mutasyon kalıtsal değildir. Bakın biz, ben annemden üreme hücresinden, yumurta hücresinden yirmi iki artı X kromozom almışım. Ee, babamdan yirmi iki artı X sperm hücresi almışım ve ben bireye gel, ben, ben ortaya gelmişim. kırk dört artı X X, yani biz kırk altı kromozomluyuz.
Benim oldu ki bir tane üreme hücresini alamazsam yine Down sendromluyum. Bunun adına Turner sendromu deniyor. Oldu ki X X bir X daha geldi benim yanıma. Bakın kırk yedi kromozomlu, buna da biz Down sendromu diyoruz. Bunlar e, üreme hücresinde meydana geldiğinde kalıtsal oluyor. Bakın bu şu harflerde meydana geldiğinde kalıtsal oluyor. Ama benim üreme şey vücut hücrelerimde meydana geldiğinde saç rengimi, göz rengimi, vücut hücrelerim benim e, saç rengimi, göz rengimi, karakterist özelliklerimi aslında taşıyor. Fiziksel daha çok görünüşümleri. Bunlar kalıtsal olmuyor. Yani benim annemin mavi gözlü olması benim de mavi gözlü olacağım anlamına gelmiyor. Böyle düşünün. Mutasyonlar yararlı ve zararlı olabiliyor. Çoğu çoğu zararlı ve ölümcül olabiliyor ama yararlı olanları da var. Çekirdeksiz üzüm gibi, bitki tohumlarının fazla olması gibi. Özellikle bir çiftçiyseniz bitki tohumlarının fazla olması size daha fazla o bitkiden elde edeceğinizi sağlar. Evet, bir diğer şey mutasyon örneklerine gelecek olursak altı parmaklılık, albinoluk, dört boynuzlu keçi, Van kedileri demiştim. Bunları sen örnek vermiştim. Bunlara ek olarak kanser, bakın eksik organlı doğma, Down sendromu. Normalde biz kırk altı kromozomlu demiştik ama Down sendromunda yanına bir X X daha geliyor ve biz kırk yedi kromozomlu bir birey meydana geliyor. Kromozomları bizden bir fazla olduğu için Down sendromlu bireyler oluyor ve bu mutasyon sebeptir. Gelişim bozuklukları, balık pulluluk. Bakın bunlar normal bireylerden farklılar. Ben zaten size resimlerini de yukarıya koyacağım. Çift başlı yılan, kaplumbağa. Normalde tek bizim yılan deyince aklımıza normal şöyle bir yapı gelir. Ama bu ikinci bir kafa daha varsa bu normalden farklıdır. Aynı şekilde kaplumbağada. Bu nedenle mutasyon deyince aklımıza normal görünümden farklı ve kalıtsal olacak. Bakın kalıtsal özelliklerimizi etkiliyor. Gelecek nesle aktarılıyor. Mutasyonla ilgili bunları unutmayın. E, modifikasyona gelecek olursak da nem, sıcaklık ve beslenme gibi çevre etkisiyle oluşan gen işleyişini değiştiriyor bakın. Bu kalıtsal bir durum değil. Nemle, sıcaklıkla, ışıkla, ısıyla, beslenmeyle birlikte ortaya çıkabiliyor. Yani sadece canlının fenotipinde, yani dış görünüşünü etkiliyor aslında. Kalıtsal da değil. Mutasyon için kalıtsal demiştik. Bakın mutasyon önce genotipini, yani genetik yapısını, kromozomunu, D N A'sını değiştiriyor. Daha sonra fenotipte etki ediyor. Bu canlının direkt fenotipinde etki ediyor ve genotipine ile ilgili hiçbir sorun yok. Bir kısmi şartlar düzeldiğinde de tekrar eski haline alabiliyor. Bu ne demek? Modifikasyon örneklerine gelecek olursak spor yapan insanların kaslarının gelişmesi. Bakın beslenmeyle birlikte veya sporla birlikte insanlar kaslarını geliştiriyorlar. Ama mesela onların çocukları kaslı doğmuyor. Sadece o kişiyi etkiliyor. Yani kalıtsal değil ve tekrar spor yapmazsa, beslenmesine dikkat etmezse de tekrar eski halini alabilir.
Güneş etkisiyle tenin bronzlaşması. Yine sıcaklıkla birlikte güneşin etkisiyle teni bronzlaşıyor. Yine dediğim gibi ne çocuklarına aktarılıyor ne başka bir bireye etki ediyor. Şartlar düzenli, yani kışın tekrar teni eski haline gelebiliyor. Arı sütüyle beslenen dişi yavru kraliçe, çiçek tozuyla beslenenler ise işçi arıyor. Bakın işçi arı oluyor. Bakın bu beslenmeyle ilgili. Arı sütüyle beslediğinizde kraliçe yavru elde ediyorsunuz. Çiçek tozuyla beslediğinizde de işçi arı elde ediyorsunuz. Çuha bitkisi yirmi beş otuz sıcaklıkta beyaz çiçek açıyor. on beş yirmi santigrat sıcaklıkta da kırmızı çiçek açıyor. Bu da yine sıcaklıkla alakalı. Bitkiler ışık almadıklarında klorofil oluşmuyor. Beyaz renkli albino bitki oluşuyor. Bitkileri ışık almadıklarında ışık etkisiyle birlikte albino oluşuyor. Ama bakın doğuştan albino, albino oluyorsa ne demiştim mutasyon için? Doğuştan kalıtsal özelliklerimizi etkiliyor. Doğuştan olduğunuzda mutasyonlu oluyorsunuz. Ama ışık almadın, bir sebebin var. Albino bitki oluşmuşsun. O zaman modifikasyon oluyor. Bakın mutasyona kalıtsal demiştim. Kalıtsal deyince otomatik olarak gelecek nesle aktarılıyor. Biyolojik çeşitlilik sağlıyor. Bunu az önce anlatmıştım zaten. Normal bir kedi yerine Van kedileri ortaya çıkıyor. Normal birey yerine Down sendromlu, Turner sendromlu bireyler ortaya çıkıyor ve mutasyon, kalıtsal dediğimizde direkt üreme hücreleri diyeceğiz. Kalıtsal değilse de vücut hücreleri diyeceğiz. Mutasyon modifikasyon arasındaki fark. Genin yapısı değişiyor demiştim. Yine kromozomda, D N A'da, genle ilgili. Bu genin işleyişi değişiyor sadece. Herhangi bir kalıtsal durumu olmuyor. Yine kalıtsal değil dediğimizde vücut hücrelerinde benim karakteristik özelliklerimi, göz rengimi, saç rengimi. Bakın aslında tekrar yapıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Üreme hücrelerinde kalıtsaldır. Üreme hücre, kalıtsalsa üreme hücrelerinde demiştik. Ve kalıtsal çeşitliliğe neden oluyor demiştik. Ee, vücut hücrelerinde görüldüğünde kalıtsal değil demiştik ve kalıtsal çeşitliliği sağlamıyor demiştik. Şimdi mutasyon için genellikle zararlı ve ölümcül ama yararlı olanları da söylemiştik. Çekirdeksiz üzüm gibi. Modifikasyon zararsızdır. Yani benim tenimin bronzlaşması ya da benim kaslı yapıda olmam herhangi bir zarara nedene sebep olmuyor. Sebep olan faktörler ortadan kalkınca eski haline dönemiyor mutasyonda. Mesela Down sendromlu bir bireyi normal birey yapamıyoruz. Bir Van kedisini normal bir kedi yapamıyoruz. Böyle düşünebilirsiniz. Sebep olan faktörler ortadan kalkınca eski haline dönebiliyor modifikasyonda. Ben kas yaptım, beslenmeme dikkat ettim ama aradan beş yıl geçti. Çok daha abur cubur yedim, beslenmedim, beslenmeme dikkat etmedim, spor yapmadım. Tekrar daha kilolu ve o kastan eser kalmayan bir birey haline dönebiliyorum. Zararlı ışınlar, kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi etkilerle ortaya çıkıyor bu mutasyon. Arkadaşlar mesela hamile bir bireyin ultrasona girmesi mutasyona sebep olabiliyor. Çünkü o yoğun radyoaktif nedeniyle. Sıcaklık, ısı, ışık, nem gibi çevresel etkenlerle ortaya çıkıyor bu modifikasyon.
Evet, adaptasyona gelecek olursak da adaptasyon modifikasyondan farkı aslında kalıtsal. Şimdi diyeceksiniz ki az önce modifikasyon da mesela bir çuha çiçeği e, belli bir sıcaklıkta başka bir renk açıyor. Belli bir sıcaklıkta başka bir renk açıyor. Bu nedenle o da kalıt, o da adaptasyon değil mi? Değil. O kalıtsal değil. O da olduğu, yaşadığı çevreye uyum sağlıyor ama o kalıtsal değil. Ve canlının yaşama şansını arttırmaya çalışıyor adaptasyon. Kalıtsal dediğinde otomatik olarak gen yapısı değişiyor demiştik. Mutasyonda bunu söylemiştik. Sonraki nesle aktarılıyor. Biyolojik çeşitliliğe katkı sağlıyor adaptasyon. Mesela kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olması. Bakın o, bu kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olması onların daha kolay avlanmasını sağlıyor. Bembeyaz bir ortamda beyaz göründüğü için hem düşmanlarına karşı rahatlıkla korunabiliyor hem avlanabiliyor. Develerin hörgüçlerinde yağ ve su depolaması onun yaşama şansını arttırıyor. Uzun kirpikleri gözüne kum girmesini engelliyor çölde. Geniş ayakları, kalın dudakları sürekli diken yemek zorunda kaldığı için onu koruyor dudaklarını. Kaktüsün gövdesinde su depolaması yine aynı şekilde çölde yaşadığı için ona lazım olan bir şey. Ördek ve kazın yüzmek için ayaklarının perdeli olması, köpek balığının sırt ve karın bölgesinin farklı olması. Bu onun fark edilmesini zorlaştırıyor. Şimdi sırt bölgesi daha açık renkli olduğu için avlanma şansını artırıyor. Çünkü onun da beslenmeye ihtiyacı var. Tırpana balığının kuyruğunda elektrik üretmesi. Bu onun iletişimini sağlıyor ve karşı cinste iletişimi kolaylaşıyor ve tabii ki de düşmanlara karşı korunuyor. Bu kalemunun yer değiştirmesi. Bu kalemunun da yer, bu kalemunun renk yer değil arkadaşlar, renk değiştirmesi. O mesela onun e, onun olduğu ortamla aynı renk yapıyor bu kalemunu ve onun bu sayede avlanmasını kolaylaştırıyor aslında. Veya onu düşmanlardan rahatlıkla koruyabiliyor. Evet, bir diğeri de varyasyon. Varyasyon aynı türe ait canlıların farklı ekosistemlerde farklı özellikler kazanmasına. Bakın aynı türe ait kaplumbağa, ikisi de kaplumbağa. Ama bir tanesi su, su ekosisteminde, bir tanesi kara ekosisteminde ikisi farklı hayvanlar haline geliyor. İkisi farklı özellikler kazanıyor. Sıcak ve soğuk bölgedeki ayıların değişik renkte olması. Tilkiler de aynı şekilde, mesela sıcak bölgelerde daha kahverengi tilkiler var. Soğuk bölgede beyaz tilkiler. Onların yine avlanmasını ve düşmanlardan korunmasını sağlıyor aslında. Bu da bir varyasyon. Bakın sıcak ve soğuk. Mesela soğuk bölgedeki ayıların beyaz renkte olması bir adaptasyon. Onun yaşama şansını artırıyor. Sıcak ve soğuk bölgedeki ayıların değişik renkte olması bir varyasyon. Bu onların olduğu ortama göre, ekosistemine göre özellikleri kazanmasına da biz varyasyon diyoruz. Doğal seçilimde doğaya uyum sağlama. Yani doğaya uyum sağlayamazsan yok olursun aslında. Bunu söylüyor doğal seçilim. Mesela sanayi devrimiyle birlikte ortalıklar fabrika dumanlarıyla birlikte karaya bürünüyor. Yani siyah oluyor.
Etraf daha siyah bir şekilde oluyor. İsler, karalar nedeniyle. Ve sanayi devrimiyle eskiden e, beyaz kelebeklerin çok fazla olmasına rağmen siyah ve her tarafın siyaha bürünmesiyle birlikte beyaz kelebekler rahatça seçildiği için çok rahat avlanıyor. Güve kelebekleri, beyaz küve kebe, kebe, beyaz güve kelebekleri. Ve bu nedenle beyaz güve kelebekleri zamanla azalıyor. Artık o siyahın üzerinde çok rahat göründüğü için. Yapay seçilime gelecek olursak da bu insan tarafından gerçekleştiriliyor. Bitki ve hayvanlar seçilerek neslin devam etmesini sağlanıyor. Mısır bitkisinin önceleri kısa boylu ve tohumu verimsizdi. Günümüzdeki mısır bitkisi iyi tohum veren ama uzun boylu oluyor. Bakın bu yapay seçilim insan tarafından, doğal seçilim ise doğaya uyum. Yani doğa tarafından oluyor. Bunu da böyle ayırt edebiliriz. Teşekkürler.